Arkadaşlar, eee, şimdi size birkaç şey anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Valorant'ta Diamond bire çıktık. Hiç Valorant rank maçlarını neden size atmadım falan her şeyi açıklayacağım ve Valorant'ta elmas rankına çıkarken gördüğüm hataları ve dikkat ettiğim şeyleri, nasıl elmasa çıktığımı size anlatacağım ki size de yararlı bir bilgi olsun. Elmasa çıkmak isteyen arkadaşlar vardır illaki. Şimdi hepsini size teker teker anlatacağım. Şimdi ilk anlatacağım şey, bakın burada Valorant hero'ları var. İnsanların en çok yaptığı hata direkt hemen takım kompu oluşturmadan direkt pick atmak. Ondan önce de yaptıkları bir hata var. İnsanların deli gibi düellocu oynadıkları. Yani bu düellocu şampiyonlar kimler? Atıyorum Jett, atıyorum Phoenix, Raze, atıyorum Reyna. Bunlar düellocu hero'lar. Yani oyunda dört tane düellocu hero var ve bunların hepsi genelde maçlarda pickleniyor. Ve herkes hani girdiği anda tak diye, yani takım kompu yapmak bilmeden, hiçbir şey bilmeden bunları pickliyor. Arkadaşlar bu oyun C S G O değil. Bunda dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. C S G O'da normalde işte adam vururken mesela smoke alıyorsun, flash alıyorsun, ne bileyim yanıcı bomba alıyorsun. Bunları lane'leri, site'ları tutmak için kullanıyorsun. Ama bunları Valorant'ta alamıyorsun. Bomba falan alamazsın. Bunlar sadece şampiyonlar skill'leri olarak kullanabilirsin. O yüzden Valorant'ta takım kompu yapmak aşırı önemli bir şey. İlk uyaracağım sizin nokta, oyuna girdikten sonra tak diye hemen normal bir şey piklememeniz. Kesinlikle bu konuda sizi uyarabilirim ve kesinlikle işe yarayacak bir şey. Oyuna girdiğinizde tak diye piklemeyin. En son siz pikleyin. Mesela bu normalde düşük elolarda görüyorum. Düşük elolarda, yani bu platta da dahil. Platta da oluyor da e, genelde düşük elolarda yüzde yüz oluyor. Hani platta bazen olmuyor. Hani bazen oluyor. yüzde elli ihtimal veriyorum. İnsanlar direkt düellocuları pikliyor. Ama piklediği gibi yaptıkları bir hata da var. Hiç kimse önden oynamıyor. Yani hani şey diyorlar ya, bu map savunma map'i kazanırız. Aslında hiçbir map savunma map'i değil. Hani savunmanın ağırlıklı olduğu map'ler var, doğru. Ama siz iyi bir komp yaptığınız halde bunu yapacaksanız bunları bozabiliyorsunuz sürekli. Şimdi ilk söyleyeceğim şey, düellocu aldıktan sonra hiçbir zaman arkada bekleyemezsiniz. Düellocuların görevi oyunu ön taraftan açıp site'ları boşaltmaktır. Düellocuların görevi budur. Arkada hiçbir zaman beklemeyeceksiniz. Düellocu oynamayı seviyorsanız. Atıyorum Jett. Mesela Jett'in bir huyu vardır. Cypher'ın traplerine E bastığı zaman Cypher'ın tüm tuzaklarını kırar. Mesela bu adamın önden girip oyunu açması lazım. Bunun gibi düşünmeniz lazım. Oyunda komp olurken, kompozisyon yaparken de şunlara dikkat etmeniz lazım. Takımda yüzde yüz, bakın bir takım kompu göstereyim. yüzde yüz bir tane Sage olacak. Her takımda bu olacak.
Düellocu olarak iki tane tavsiye edebilirim. Herhangi bir düellocuyu alın. İki tane düellocuya ihtiyacınız var bir maça girerken. Bir tane de olur ama genelde iki standarttır. Mesela diyelim bu kompları aldınız. Herhangi bir ikisi. Şöyle göstereyim size. Herhangi bir ikisini aldınız. Şimdi bunlardan bir iki tanesini aldınız. Oynuyorsunuz değil mi? Bunları aldıktan sonra yapacağınız bir şey daha var. Şimdi cancınız var, düellocunuz var. Oyunu kuran taraf her zaman smoke'cu hero'lardır. Yani bir bölgeyi, belli bölgeyi bakabilecekleri pikleri, yani adamların size pik atacakları yerleri kapatıp oyunu açacak, oyunu takım oyununu kuracak pikler vardır. Bunlar da smoke'cular. Onlar da oyunda iki tane smoke'cu var. Brimstone ve Omen. Oyun kurma konusunda yüzde yüz diyebilirim ki Brimstone tüm hero'lardan iyi. Çok daha iyi oyun kurabilir. Omen'dan da iyi. Çünkü Omen şöyle bir şey var. Teleportu var bildiğiniz kadarıyla. Teleportta sürekli oyun yapmaya ihtiyacı olan bir hero. Yani düellocu sayılır. Oyunu açması gereken bir hero. Bu şekilde aldığınız gibi sonraki picklerinizde her zaman bir side'ı tutacak veyahut bir side'a rush geliyor mu diye göstermek. Yani bu hero'lar. Size gösterebileceğim beşli komplar bunlar. Yani bunları kullanabilirsiniz ki takımınızın da bu olması gerek. Hani dedim ya size iki tane düellocu olsa daha iyidir. Mesela iki tane düellocu yok. Bir tane düellocu aldınız. Onun yerine getirip bridge oynayabilirsiniz. Emin olun bunlar çok işe yarayan taktikler ki e, elmasa çıkarken gördüğüm en büyük yanlışlar bunlar. Birincisi komp yapmamak. İkincisi de direkt kimseyi beklemeden pikleyip, düellocu pikleyip arkada oynayan oyuncular. Bunlar takımınızda varken hiçbir zaman kazanamazsınız. Bu gibi oyunlar siz ne kadar iyi oynasanız da hani atıyorum bir maçta toplam kırk kill aldınız. Yine kazanamazsınız. Bu oyun şans oyunu abicim. yüzde elli şans oyunu. Hani yüzde elli sizin pikinize bakıyor. Adam vurmanıza bakıyor. Ama yüzde ellisi de şans oyunu. Gelen takım oyuncularına bakıyor. Bunun, bu ihtimalleri yükseltmek sizin elinizde. Mesela takıma iki tane duellocu alındıysa üçüncüye gerek yoktur. Siz ona göre bir pik atarsınız. Anladın mı? Eksik olan pikleri atacaksınız. Size vereceğim ilk tavsiye bu. Duellocu aldınız. Tamam, önden gidip oyunu açmanız lazım. Bu büyük bir sorumluluk. Bu sorumluluğu karşılayamayacaksanız, aim'iniz iyi değilse, bak bunu kesinlikle söyleyebilirim. Aim'iniz o oyunculara göre iyi değilse duellocu alamazsınız. İmkansız çünkü oyun açılmaz. Oyun belli bir yerde kilitlenir. Özellikle saldırı yaparken zaten şu oyunda şunu gördüm ki Elmas Rank'a kadar saldırıyı iyi yapan takım oyunu kazanıyor. Çünkü hani diyorlar ya işte bu map savunma map'i, bu map'te savunma daha güçlü falan, öyle bir şey yok. Savun, saldırıyı iyi yapan takım oyunu yüzde doksan kazanıyor. O yüzden yapacağınız pickler aşırı önemli. Tavsiye ettiğim şey ne size? Abi iki tane duellocu. Sage takımınızda yüzde yüz olmak zorunda. Çünkü Sage hani ne kadar kabul edin etmeyin oyunun en güçlü hero'sudur. Açık ve net. Çünkü duvarıyla belli bölgeyi kapatır ki bu ilk elde çok önemli. İlk elde onun duvarını kırmak çok zor. Hani yani elinizde Vandal, Phantom gibi silahlar olduğu zaman duvarını hani Kolay da olmasa da yani beş, üç dört saniye, beş saniye içinde kırabiliyorsunuz. Ama ilk eller öyle olmuyor. Onun duvarı çok zor kırılıyor. O yüzden oyundaki en güçlü hero Sage'dir. Canı bir olan adamın canını fullleyebilir. Ölen bir adamı kaldırabilir. Yani yüzde yüz takımınızda Sage olması lazım. Yoksa oyunu kazanma ihtimaliniz azalır. Kazanamazsınız demiyorum. Kazanırsınız. Ama şöyle bir şey var. Sage varsa o ihtimal çok fazla artıyor. Çünkü oyunu taşıyan bir taraf oluyor. Sage oynuyorsanız önden koşmamanız lazım. Peek atmamanız lazım. Arkadan oynamanız lazım. Hani şöyle bir ele girerken yirmi beş kill almak değil de mesela on kill alırsın ama insanları heal'lersin, takımı oynarsın, kazanmayı oynamaktır bu mesela. Kill almak kazanmayı oynamak değildir. O yüzden Sage aldığında arkadan bir şekilde oynaman lazım ki oyunu kazanabilirsiniz. Belli bir noktaya kadar getirebilirsiniz. Duellocu aldığınızda şunu söyleyebilirim ki önden girip oyunu açmak sizin göreviniz. Bunları yapamayacaksanız, kendinize önden girip adam vuracağınıza güvenmeyeceksiniz. Güvenmiyorsanız almayacaksınız. Şimdi gelelim Smoke hero'larına. Brimstone'la Omen. Şimdi oyunu bunlar kurar. Nasıl bunlar kurar? Atıyorum bir site'e gireceksiniz. Site'da adamların peekleyeceği yerler iki veya üç tanedir. Genelde iki tane hani e, güzel peekleyeceği yerler. O iki yeri smoke'la kapatırsınız. Adamlar size peekleme oranını azaltırsınız. Sonra içeri girer site'ı temizlemeye çalışırsınız. Oyunu kuracak hero'lar smoke'cu hero'lardır. Bunlar oyunu kurar. Sonra gelmem gereken yer Cypher ve Sova. Şimdi iki karakter de aşırı zor oynanıyor. Çünkü iki karakterin de farklı farklı oynama stilleri var. Mesela Sova'yı oynayan adamlar hani böyle bakıyorsunuz havaya doğru uzaktan mesela böyle havaya doğru bir tane ok atıyor ve o ok side'a düşüyor. Bunların hesaplaması olmak zorunda. Bunları bilmek zorundasınız ki Sova oynayabilirsiniz. Ya da okunuzu attığınız zaman hangi hızda atacağınız ve nereye düşeceğini hesaplamanız lazım ki Sova oynayabilirsiniz. Cypher da aynı şekilde. Trapleri belli görünür noktalara koyduğunuz zaman adamlar shift'le yanına yaklaşır. Yani trap'i görür kırar. Takılmaz. Çok gizli trap yerleri var mesela. Bunları YouTube'da çok rahat bulabilirsiniz. Çok gizli trap yerleri var. Mesela kamerayı görünür bir noktaya koyduğunuzda adamlar girerken çat diye vurur ve sizin hani bir görüş yapma imkanınız kalmaz. Kameraların gizli konulma noktaları var. O yüzden dediğim gibi şu iki hero çok zor. Bunları becermeniz lazım. Size anlatacaklarım yani alt üstü bu kadar. Elmasa gelirken elmasa gelirken takımda yani gördüğüm en büyük hatalar bunlardı. Yani oyunun tamamı şundan ibaret. Komp yapmak. Kompu güzel yaptığınız zaman oyunu kazanırsınız. Mesela şöyle bir şey olabilir. Takımınızda Sage vardır. Atıyorum dört tane de düellocu almışlardır. Size olayı anlatıyorum. Saldırıda kazanırsınız. Çünkü dört düellocusunuz. Sürekli flashlarınız var. İçeri girersiniz. Hani kendinizi heal'lersiniz.
Bu şekilde kazanırsınız ama savunma noktasına geldiğiniz zaman lane'leri savunamazsınız. Adamlar patır kütür içeri girer. Ve içeri girdikten sonra lane'lerin kontrolünü çok çabuk alır. Düzgün bir komp. O yüzden dediğim şey, oyuna girince seçme lobisinde bekleyin. En son siz seçin. Takımın neye ihtiyacı var? Takımda Sage yoksa Sage alırsın. Atıyorum Brimstone yoksa Brimstone alırsın. Mesela Brimstone da var, Sage de var. İki tane düellocu var. Gidersin Cypher veya Sova alırsın. Ama dediğim gibi bu iki karakteri kesinlikle öğrenmeden almayın. Çünkü her noktada, her haritada gizli trap yerleri vardır bunların. Tuzaklarını mesela Cypher her haritada gizli noktalara koymazsa takım o kadar kolay geçer ki hiç hero yani anlamsız kalır. Cypher zaten saldırıda çok anlamsız kalan bir hero. Savunmada devreye giren bir hero. O yüzden anlamsız kalır. Cypher'ı iyi bir şekilde oynamıyorsanız almayın. Sova oynayın. Sova Cypher'a göre biraz daha basittir. Çünkü hani o dediğim gibi mesela adam havaya bakıyor da işte ok alakasız bir yere gidiyor, görüş gösteriyor ya. Onu hesaplayabilirsiniz kendi kafanızdan da. Bunu yapabilirsiniz ama Cypher'ı öğrenmeden kesinlikle oynamayın. Yani alırken normal oyunda deneyin. Antrenman moduna girin, trap yerlerinizi kendiniz deneyin. Gibi yapmanız lazım. Size anlatacaklarım bu kadardı. Eğer hani bu taktikleri beğendiyseniz, elmasa çıkarken nasıl taktikler uygulayıp çıktığımı anlatmamı istiyorsanız videoya like atabilirsiniz veya yorumda bana belirtin. Abi işte elmasa çıktım, en iyi komp nedir? Veya bu kompu yaptığımızda nasıl oynamamız lazım? Biz birkaç tane taktik verir misiniz diye yazabilirsiniz. Ama size söylemem gereken en iyi takım kompu budur arkadaşlar. Bakın. Şu. Şu burayı da seçelim. Dediğim gibi. Bakın. Sage, iki düellocu, bir smoke'cu, bir kontrolcü. En iyi takım kompu böyledir. Bunu kavramanız lazım ki oyuna e, aşırı önem gösterebilirsiniz. Bu arada oyun kurma konusunda en iyi hero Brimstone'dur. Çünkü Omen smoke'larını belli bölgelere atmak zorunda değil. Oyun kurmak zorunda. Bu da düellocu gibi bir şey aslında. Kimse kavrayamıyor bunu ama o da öyle. Dediğim gibi başka öğretmemi istediğiniz taktikler varsa, elması çıkarken daha nelere dikkat edebiliriz tarzı şeyler varsa abi videoyu beğenin, kanala abone olun ve hani altta yorumlarda bana yazın. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben hepsini çekmeye çalışırım. Ee, önümüzde bir sekiz gün sonra, yedi gün sonra bir D G S sınavı var. O sınav bittikten sonra videolar daha sık ve daha kaliteli videolar gelecek. Bunda da emin olabilirsiniz. Bu ara kanalı biraz boşluyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi gelmesini istiyorsanız yorumlarda bana yazın. Görüşürüz.